Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Rize Şubesi 2. olan genel kurulu gerçekleştirildi. Genel Kurulu ASKON Genel Başkanı Orhan Aydın, Genel Merkez Yönetim Kurulu, İl İlçe Belediye Başkanları ve çok sayıda STK temsilci katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan genel kurul slayt gösterisiyle devam etti.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ASKON Rize Şube Başkanı Recep Ali Karakoyun, ASKON olarak Rize'de yaptıkları çalışmaları değerlendirdi.
ASKON olarak sürekli devletimizin ve milletimizin yanında olmak için elimizden geleni yaptık. Çay üzerine çalışmalar yaptık. Tabii ki şehrimizin belirli projeleri var. Bu projelerde hiçbir zaman olumsuzluklar yaratmadık ve fikrimizi her konuda beyan ettik. Bunu tabii ki şehrimizin siyasilerine, şehrimizin bürokratlarına bu konularda iyi çalışmalar yaptık. İnşallah yeni dönemde de yeni bir yönetim kurduk. Diğer arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Şu an yönetimde olmayan arkadaşlarıma ama hala üyemiz olan. Yeni yönetimle birlikte Rize'mizde daha başarılı çalışmalar, daha güzel işler yapmak için elimizden geleni yapacağız.
ASKON Genel Başkanı Orhan Aydın ekonomiden söz etti.
Evet, 2020 yılının ilk dönemlerinden bu yana pandemiyle iç içe geçen bir dünya ve ülke ekonomisiyle beraberiz. Maalesef ki tüm ülke ekonomilerinde büyük bir daralmalar yaşarken hamdolsun Türkiye ekonomisi ard arda gelen başarılara imza atmaya devam ediyor. Bugün bakıldığında gelişmiş ekonomiler başta olmak üzere, burada Amerika Birleşik Devletleri'nden tutunuz, Avrupa'nın en gelişmiş ekonomileri de burada dahil olmak üzere büyük daralmalarla karşı karşıya gelindi.
Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin konuşmasında İslam vurgusu yaptı.
Rize için bakıyoruz olaylara. İşte Rize'deki değerler, özellikle çay sektörü ve yeni gelişmekte olan sektörlerle beraber Rize'nin ekonomisinin, iş adamlarının ne şekilde istihdamı artırabileceklerini, yaptıkları ihracatı artırabileceklerini, ticari potansiyelinin artırılabilmesi için neler yapılmasıyla ilgili devamlı dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Burada en önemli şey bence Problemlerin tespitinin ötesinde o problemlerin üzerine ne kadar ivedilikle, gruplar halinde bilerek, bilinçli gidersek her türlü engel zaman içerisinde aşılmış oluyor.
Genel kurula katılan AK Parti Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, sivil toplum örgütlerinin önemine dikkat çekti.
Biz saatlerle değil, günlerle, haftalarla, aylarla, yıllarla değil. Bakın, dakikayla. Dolayısıyla örgütlülüğümüz gücümüzdür denilirken zamanındaki örgütlülük aslında güçtür. Bunun için fedakarlık gerekir. Ben olmazsam da olurla olmaz. 2 dakika sonra başlasa da olurla olmaz.
Genel kurul sonunda hediye takdimi gerçekleştirildi.
Teşriflerinden dolayı bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Genel Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.